Turn the shit up, I got the bass cold whomping.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle çok farklı bir şeyle, yani az önce OG dövmesi oynarken bir şey gördüm arkadaşlar. Yani mesela şu an normalde bildiğimiz üzere vampir her vurduğumuzda 5 can veriyor, yani bunu şey yapmamıza gerek yok. Vampir her vurduğumuzda 5 can veriyor. Ama şöyle bir şey var ki OG dövmesini taktığım zaman her vuruşta vampir 8 ya da 10 can veriyor. Az önce 10 12 cana çıktım. Sonra oyunu kapattım. Tekrar girdiğimde 8 can vermeye başladı. Şu an mesela canımız 216. Mesela 216'dan 224'e çıkmış. Yani 8 normal yani. Mesela OG dövmesinin seti olsa mesela arkadaşlar, nasıl diyeyim, 20 can verir yani her vurduğunuzda 20 can olur OG'nin seti olsa, öyle diye düşünüyorum. Yani normalde 5 bence iyi bir şey çünkü bunu cicişle kullandığınızı düşünseniz, çünkü ciciş saniyede 3 pençe falan atıyor. Saniyede 10 candan 30 can. 2 kişi öldürdüğü zaman canınız full olur yani. Şöyle bir tekrar daha vurayım bak. 224 mesela arkadaşlar. 232 bak. 24'ten 32 8 can. Az önce arkadaşlar bunların bir önceki kurt da mıydı bilmiyorum ama her vurduğumda arkadaşlar 10 can geliyordu, 10 can. Yani bunun vampir ama bunun ismini OG pençesi koyacağım yani. Vampirle OG dövmesi birleşirse OG pençesi oluyor herhalde. Mesela gördüğünüz gibi şöyle. Neyse arkadaşlar, böyle bir kısa video oldu. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Turn the shit up, I got the bass cold whomping.